şampiyonunu getir bakalım. Ve şimdi gecenin asıl maçı. Hapishaneden yeni çıkmış gerçek bir canavar. Kabus koşma. Göz gözü görmüyor hep us. Takipteler ses etme sus bir vakit donmuştu beynim Düzlükteyken bitmiş seyrin Göz gözü görmüyor hep Rus Takipteler ses etmez sus Durma dip enerjini kuz. Zaten çok soğuk etraf buz Hiç yalan der misin Hı -hı. Pek dert dinler misin a a Ya bayat yer misin Hı -hı. İnsan seçer misin Hı -hı olsun. Dikkatli izlersen anlarsın haklı Megatron. Ben de kili kemer sade bir kat krom. Zaten tekim çıplak gezsem ne olur her gün deklatmam. Bon. Hep kendi tel etrafımda kendi kendimeyim her gün sor bir. Hep kendi kendi gel bir gör bak her bir form Kırıntıların arasında kaldım adı artık hadi konsum her sokakta beni bulmak zor Sıkılanlardan mısın ya da akınanlardan mısın Kulağına tek müzik takılanlardan Sıkma kusura bakma yapılacak hiçbir şey yok Hızlı söyleyen ben değilim yavaş dinleyen siz dersiniz hep Yavaş söylesem anlayacakmış gibi konuşuyor şuna baksana kek Altına beş al sana test iki kere iki ceza eder net Beni kiminiz ile bir bardak bile tutmaz mi velet Rap harekettir bu da politiktir bunu hazmedemiyorsan sen ha Kıvarda çoğunuz aralar Uzaktan headshot Zaten göz gözü görmüyor hep buz Takipteler ses etme sus İki. Bir vakit donmuştu beynim Düzlükteyken bitmiş İki. seyrim Göz gözü görmüyor hep buz Takipteler ses etme sus Durma git enerjini kus Zaten çok soğuk etraf buz İki. Hiç yalan der misin? <laughs> Beklerdin mi sen ama? Ya bayat gelmesin ama? İnsan seçer misin ama? Mik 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 mikrofon ve ben kayboldu. Gördün mü ya hayır olsun. Ben kapitan var sapitan çok. Kol kapıdan pencereden sok. Sancağım var boy bir de sohbeti kes kalk hadi seni sevmedi rap yetmedi koy koy ara elemanlar türetir kimi kara kara elementler türemiş yeni kafa kara elemanlar kıdere bilse yolu barikatlar yeni setler yeni barajlar ve yeni sesler yeni karakter ve yeni tipler yeni taraftar ve yeni bitler geri dönüş şok ve bizi kitler ne yapacağız şimdi bilmem durun durun bekleyin geldim işte buradayım merak etmeyin perakende rapleriyle benle uğraşanlara öğrettim pandemiyi. Kapatır derin çağ atlatır ve kanlarım rapi Çıkarsan bir yola dönmem hiç geri bu gerilim hep benim Hem de tertemiz yanlışı bırak hadi doğru yatap Sana saniye saniye kal diye. bak bana gelmez Buralar karışık zaten göz gözü görmüyor hep buz Takipteler ses etmez sus Bir vakit olmuştu beynim Göz gözü görmüyor hep buz. takip derler ses etmez sus Durma git enerjini kus zaten çok soğuk etraf buz Ben kaybolduk gördün yürü ya hayır olsun Ben kapitan bak kaç çok Kol kapıdan, pencereden son Sen çatı patlan top atan Kalk gidelim benzinli koy Bir de sohbeti kes kalk hadi kol boy Seni sevmedi hep yetmedi Goy, koy koy Ara elemanlar yönetir kimi kara kara elementler türemiş yeni kapa kara bitsin. elemanlar gider Hepinize yola barikatlar yeni setler yeni barajlar Ve yeni sesler yeni karakter ve yeni tipler Yeni taraftar ve yeni bitler geri dönüş yok Ne bizi kitler ne yapacağız şimdi bilmem durun, durun bekleyin geldim işte buradayım Merak etmeyin merak etmeyin rapleriyle benle uğraşanlara öğrettim pandomim Herkes bakmış kız ben bakın Sol kanattan hiç bitmez bakın Şimdi yandın ateşleri yakın ama dikkat edin de yanmayın sakın Bak bu tarz benim Atlatır deril çağ atlatır ve kanlarım rapi Çıkarsan bir yola dönmem hiç geri bu gerilim hep benim Hem de tertemiz yanlışı bırak hadi doğru yatam Sana saniye saniye kafiye bak bana gelmez buralar karışık zaten göz Gözlüğün...